Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Greenlight markasının Hollywood serisinden Matrix filmindeki önde gelen araçların olduğu bir seti inceleyeceğiz. Hem kutu açılışını yapacağız hem de inceleyeceğiz sizler için. Daha önceden size söylemiştim. Koleksiyonun büyük bir bölümünü Greenlight'ın Hollywood serisine ve Barrett Jackson serisine ayırdım. Onları toparlamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş da bunların kutu açılışını yapıp sergileme vitrininde yerini aldıracağız. Arkadaşlar sözü daha fazla uzatmayın. Ben yavaş yavaş kutu açılışına başlarken sizden de her zamanki gibi ricam olan bu kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız çok teşekkür ederim. Bizi yine İnstagram sayfamızdan, ayrıca Facebook sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Onların linkleri açıklamalar kısmında var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar linklere. Şimdi arkadaşlar bunları ben yurt dışından aldım. Türkiye'de sanırsam bu set üçlü olarak yok. Güzel bir set. Güzel bir kombin. Şöyle açtım. Evet. Şunu şöyle alalım. Arka fon bize lazım çünkü. Onun vitrinde yeri var. Onları daha sonraki videoda anlatacağım. Şimdi burada arkadaşlar 3 tane modelimiz var. Daha doğrusu 2 model bir çekici. Bir tanesi 2015 model Ford F-150 modeli. Biri de 1995 Lincoln Continental modeli ve trailer çekicimiz mevcut. Şimdi biz modellerimizi çıkartalım. Matrix benim unutamadığım efsanevi filmlerden bir tanesidir. Hatta bu günlerde de yeni bölümü vizyona girdi arkadaşlar. Yorumlara baktığımda pek memnun olanlar yok gibi. Çekicimizin şurada bir de şeyi var, anahtarı var. Onu da şöyle yapayım. Bunu kaybetmemek lazım tabii ki. Evet. O da şöyle dursun. Arkadaşlar ilk önce isterseniz şunu şöyle yapayım. Arka fon olarak fonumuzda dursun. Matrix. Evet. Şunları da şöyle ayarlayayım. Ondan sonra model tanıtımına başlayalım. İlk önce arkadaşlar 1995 Continental Lincoln Continental'den başlayalım.
Greenlight Hollywood'larda biliyorsunuz alt ve üst metal arkadaşlar. Perçinli. Ön taraf perçinsizmiş, arka taraf vidalı arkadaşlar daha doğrusu. Tek vidayla tutuyor mu bilmiyorum, sökmek lazım. Lastikler kauçuk. Bunları çıkartabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar arabalarını yalpaladığını söylemişler. Şuradaki ayarla ilgili arkadaşlar. Lastiğin janta tam oturmasıyla alakalı o yalpalama. Onu düzeltirseniz o yalpalama da gider diye tahmin ediyorum. Evet. Şimdi mesela burada biraz var. Neyse, onlar sonraki işler. Evet. Alttan başladığımızda modelimize Greenlight yazısını görüyoruz. Made in Çin modeli. Diğer yazılar çok küçük. Lincoln Continental var. Yazı olarak aktarım organları işlenmiş. Arka tarafa baktığımızda arkadaşlar şöyle Lincoln'un armasını görüyorsunuz. Plakalık far detayları, kapı açma kolları, Continental yazısı, Lincoln'un yine arması. Jantlar bu arada efsane. Silecek detayları. Üstte bazı lekeler var. Onları temizleriz. Ön far detayları ve plakalık harika bu arada arkadaşlar. İç tarafı gösterebildiğim kadar göstereyim. Koltuk detayları falan güzel yapılmış. Araba oldukça şık. Bunun bir de kaputu açılıyor. Onu da şöyle yapalım. Burada da motor detayını görüyorsunuz. Gerçekten efsane bir model, efsanevi bir film. İkinci araç ise bu kutuda gördüğünüz 2015 model Ford F-150 modeli arkadaşlar. Altta baktığımızda mesela bu olduğu gibi perçinli, yani vidalı bir tarafı yok. Warner Bros. Yazısını görüyorsunuz. 2015 Ford F-150 Greenlight Made in Çin. Şimdi bazı modellerde yeşil jantlar cheese olarak geçiyor ama bunun cheese olduğunu düşünmüyorum. Çekicisi burada F-150 ve Ford yazılarını arkada görüyorsunuz. Far detayları çok güzel. İçi çok güzel yapılmış. Yani orijinaline sadık kalınmış. Burada yine bir 5. stop lambası. Aynalar, metal, silecek detayları ve buradaki Matrix'in o efsanevi logosu mu diyelim, fragmanda gösterilen böyle kayan rakamlar işlenmiş, ona bakılmış. Far detayları işlenmiş. Ford yazısı güzel. Dediğim gibi güzel bir model olmuş. Bunda açılan bir yer var mı? Yok. Kaputu falan açılmıyor bunun arkadaşlar.
Son olarak da çekicimiz var. Çekicimizde evet, çekicimizin arka kısmı açılıyor, kapağı. Buraya bir sanki ağaç maun ya da işte ağaç havası katılmış. Havalandırması var. Çıkıyor bu şekilde. Evet. Matrix yazısı, jantlar yine aynı şekilde arkadaşlar. Lastiklerimiz kauçuk. Alta baktığımızda Warner Bros. Greenlight Made in China yazılarını görüyorsunuz. Güzel model. Buradaki kapı açılmıyor. Aynı akan rakamlar 1 ve 0 rakamlarıydı sanırım. Onlar burada da yapılmış. Continental'i buraya sokup çekiciyle de F-150 ile de çekeceğiz. Şimdi bu kutumuzdan da bahsedeyim biraz arkadaşlar. Limited Edition modeli. Yani fazla yok, özel üretim demiş. Kutu bu şekilde, modeller de bu şekilde. Ben şimdi bir kamerayı ayarlayayım. Onların içine nasıl yerleştirildiğine bakalım. Senaryo bu şekilde arkadaşlar. Continental çekiciye yükleniyor. Arka kapağı kapatıyoruz. F-150 ile de bu şekilde çekiyoruz. Burada bir sıkıntı var yalnız. Kapak tam şey değil. Tam oturmuyor. Belki de ölçülerde sıkıntı olabilir. Tam bilmiyorum. Gayet güzel, gayet hoş bir model olmuş. Ben Matrix filmini severdim. O yüzden de bu araçları kaçırmak istemedim. Koleksiyonuma kattım. Dediğim gibi kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Olmayanlara da teşekkür ederim burada tabii ki. Diecast Diorama Türkiye kanalına bu dakikaya kadar, bu videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumları da unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.